Uzaktan online özel dikim için nasıl ölçü alınır? Ölçü almadan önce dikkat edilmesi gerekenler. Öncelikle ölçü birimini belirtiniz. Ölçü alırken giydiğiniz kıyafetin ince olmasına dikkat ediniz. Ölçülerinizi çok gevşek veya çok sıkı olmayacak şekilde alınız. Dikim yaptırdığınız ürünle birlikte kullanacağınız ayakkabının ölçüsünü belirtin. Sütyen ölçünüzü belirtin. Tüm modellerimiz, rahatlığınız ve şıklığınız göz önünde bulundurularak sütyensiz kullanılacak şekilde tasarlanıyor. Boy ve kilonuzu belirtin. En doğru ölçü için bu videodaki talimatlara uyarak bir yakınınızdan destek alabilirsiniz. bir. Göğüs. Göğsünüzün en geniş yerinden mezura düz olacak şekilde sıkmadan ölçüm alınız. iki. Göğüs altı. Göğsünüzün altından mezura düz olacak şekilde sıkmadan ölçüm alınız. üç. Göğüs üstü. Göğsünüzün üstünden mezura düz olacak şekilde sıkmadan ölçüm alınız. dört. Göğüs arası. iki göğüs arası ölçünüzü alınız. beş. Göğüs düşüklüğü. Omuz başından göğüs ortasına kadar ölçü alınız. altı. Ön omuz. Dik durunuz ve iki omuz başındaki sivri kısımlardan itibaren ölçü alınız. yedi. Arka omuz. Dik durunuz ve yine iki omuz başındaki sivri kısımlardan itibaren ölçü alınız. sekiz. Bel. Karnınızı içinize çekmeden veya şişirmeden belin en ince yerinden ölçü alınız. dokuz. Basen düşüklüğü. Alt karınla basen arasındaki kemikli kısımdan itibaren ölçü alınız. on. Basen. Baseninizin en geniş yerinden itibaren mezura düz olacak şekilde ölçü alınız. on bir. Omuzdan bel. Omuz başından göğüs kavisini alarak bel noktasına kadar olan kısmı ölçünüz. on iki. Omuzdan boy. Omuz başından itibaren göğüs kavisini alarak mezura yere değecek şekilde ölçüyü alınız. Buradan sonraki ölçüler kollu ürünler için gereklidir. on üç. Kol uzunluğu. Kolunuzu dirsekten kırarak omuz başından bileğe kadar olan ölçüyü alınız. on dört. Pazu. Kolunuz serbest haldeyken omuz başıyla dirsek arasındaki en kalın yerden ölçü alınız. on beş. Dirsek. Kolunuz serbest haldeyken dirsek ölçünüzü alınız. on altı. Bilek. Bileğiniz serbest haldeyken ölçüyü alınız.
on yedi. Yaka uzunluğu. Köprücük kemikleri arasındaki boşluktan yaka uzunluğunu istediğiniz ölçüde alınız. Tüm ölçüleri aldıktan sonra lütfen iki kere kontrol ediniz. Eğer mümkünse boydan net göründüğünüz bir fotoğrafınızı bize iletiniz. En mutlu günlerinizde en güzel ve özel hissetmeniz için en özenli kumaşları seçiyor, her aşamasına emek veriyoruz. Sorularınız ve özel dikim için bizimle iletişime geçebilirsiniz. w w w nokta meryem cicerali nokta com nokta t r.